Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir şekilde karşınızdayım. Tekrar üç görünüş çizimlerinden devam edelim. Öncelikle şu şeklime baktığım zaman önden baktığımda şu pembe karaladığım bölgeyi görürüm. Aynı zamanda da şu üçgen kısmı görürüm. Şimdi bunu çizmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi şu dairenin merkezine kadar 130 mm vermiş. Daha sonrasında da radiusu 40 vermiş. O zaman yarıçapı 40 ise şurası da 40'tır. 130 artı 40 170 milimetre çizelim. Şuradan evet 170 milimetre. Daha sonrasında arkadaşlar yüksekliğim 100 milimetre. Hemen şuradan da bir 100 milimetre çiziyorum. Evet, 100 milimetre. Sonrasında bakın 34, ay 24 şu bölgeyi çizeceğim. Şurası 24'müş. Şu ara bölge 38. Tamamı 80 ise 38 ve 24'ü 80'den çıkarttığımda şurası 18 milimetre uzunluğunda. Bakın görüyorsunuz. 80 de tamamı. 24 ve 38'i 80'den çıkarttığımda şu kısmının 18 milimetre olduğunu görüyorum. Peki şöyle şuradan bir 80 milimetre çizeceğim. Evet. 24 ve 38'de hemen 24 ve 38 işaretliyorum. Şuradan da evet. Peki işaretledim. Peki şuradan bakıyorum tekrar. Tamamı 100 milimetreydi. Peki şu kalınlığı 20 ise şuranın uzunluğu ne olur? 80 milimetre olur. 100'den 20'yi çıkarttığımda 80 milimetre olur. Tamam. O zaman şuradan da hemen 80 milimetrelik bir çizgi çizdim.
Evet. Şu kenarımın yüksekliğine bakıyorum. 20 milimetre. Hemen şuradan da 20 milimetreleri çiziyorum. Az önce işaretlediğim 24 ve 38 milimetrelik noktalardan çizdim. Birleştirdim. Peki şu orta kısmını ne yapıyorum? Temizliyorum. Açıyorum. Daha sonra şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi hangi bölgeyi çizelim? Tamam, 80'di. Şuranın yüksekliği 20 milimetreydi. Hemen şuradan da bir 20 milimetre çizelim. Şöyle 20 milimetre çizdim. Yüksekliğini ve şurayla birleştiriyorum. Birleştirdim. Peki devam edelim arkadaşlar. Devam ediyorum. Eksik olan hangi kısım var? Önce şu yarım dairelik kanalı çizmem gerekiyor. Peki çizelim. Yarıçapını 24 vermiş. O zaman yarıçapı 24 ise şurası da 24, şurası da 24 milimetre. Peki ne yapacağım? Tamamı 80'di. 80'di buranın tüm kenar uzunluğu 80 milimetre. 48'i çıkarttığımda 32. O zaman şurası 16 milimetre bölü 2'ye 16. Şurası da 16 oldu. Peki çizelim bakalım. Hemen şuradan bir 16 milimetre işaretleyeyim. Evet. Daha sonra yüksekliği 20 milimetreymiş. Şu 20 milimetrelik dik çizgilerimi çiziyorum. Şurası da aynı şekilde. Burada bir yarım daire olacağı için hemen neyi çiziyorum? Eksen çizgimi çiziyorum. Evet. Şurası, şuradan da eksen çizgimin merkezini çiziyorum. Hemen.
Evet, merkez çizgimi çizdim. Pergelimi aldım. Yarıçapı 24 milimetreydi. Hemen pergelimi açıyorum. Şuradan şöyle çizdim arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra şurasını biraz şey mi çizdik? Tamam. Çizdik arkadaşlar. Daha sonra şurası biraz şey gibi duruyordu. Bir saniye. Tamam. Tamam. Devam edelim. Bakın merkez çizgim, burada da bir tane daire var. Burada da bir tane eksen çizgisi çizmem gerekiyor. Ve önden baktığım zaman bu dairenin deliğinin varlığını biliyorum ama göremiyorum. O zaman neyle belirteceğim bu daireyi? Bu deliği kesikli çizgiyle. Peki öncelikle eksen çizgimin yerini belirteyim. Görüyorsunuz 40 milimetre demiş. Yarıçapı 40 milimetre. Şu dairenin dıştakinin yarım dairenin. Peki bunu ne yapıyorum arkadaşlar? 40 milimetre merkez çizgimi çiziyorum. Noktalı kesik çizgiyle. Çizdim mi arkadaşlar? Evet, çizdik. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Dairemi çapı kaç? 40 milimetre görüyorsunuz. O zaman varlığını biliyorum, göremiyorum. Neyle belirteceğim? Kesikli çizgiyle belirteceğim bu deliği.
Şimdi tekrar bakalım. Evet, bir eksiğimiz var. Hangi bölge? Şu içerideki şöyle şu yönde giden bölgeyi biz göremiyoruz. Onu da 48 milimetreden kesikli çizgiyle ne yapmamız lazım? Belirtmemiz gerekiyor. Önden baktığımda varlığını biliyorum ama göremiyorum. Şurası 48 milimetre. Hemen burayı da ne yapıyorum? Kesikli çizgiyle belirttim. Daha sonrasında bu pembe bölgelerden hangisi kaldı? Önden baktığımda çizmediğim. Bakın şurada üçgenimsi ya üçgen şeklinde şu yapı kaldı. Peki bunu çizelim bakalım. Kaç milimetreymiş? Zaten şuradan başlıyor, görüyorsunuz. 48 milimetre şurada çizdiğim şu kesikli çizgilerin olduğu yerden başlayacağım. Genişliği de 25 milimetreymiş. Çiziyorum. Hemen şu bölgeyi de ne yaptım? O üçgen yapıyı da burada gösteriyorum arkadaşlar. Peki devam edelim. Ön görünüşte iyice inceliyorum. Eksik var mı? Evet, bir eksik daha var. Eksik var mı? Yok kanımca. Pardon. Eksiğimiz ön görünüşte yok arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Üst görünüşte devam edelim arkadaşlar. Üst görünüşte bakıyorum. Öncelikle yarıçapım, şuranın yarıçapı kaçtı? 40 milimetreydi. O zaman şurası da 40 milimetre. Şurası da 40 milimetre. Çünkü bunlar da yarıçaplar. Peki tüm kenar o zaman kaç milimetre olmuş olur? Toplamda şurası kaç? 80 milimetre oldu mu arkadaşlar? Evet. Şurası 40, burası 40 sa buralar tümden nedir? Şurası 40, burası da 40, burası 80 milimetre ise pardon 80 ise buralarda 80 milimetre. Tamam, devam edelim şimdi. O zaman başlıyorum. 80 milimetre. Bakın ön görünüşte hemen şurada ne yaptım? 80 milimetre ölçtüm. Ön görünüşün sınırından şu şekilde gönyemi yerleştirdim ve 80 milimetreyi çizmiş oldum. Şöyle bir saniye şurayı güzelce çizelim. 80 milimetre. Daha sonrasında birleştiriyorum. Evet. Şimdi üstten baktığımda zaten şu yeşille karaladığım bölgeleri görüyorum değil mi arkadaşlar? Üstten baktığımda yeşille karaladığım bölgeleri görürüm. Öncelikle nereleri çizelim? Şu kısımları bir çizelim bakalım. Hemen gönyemi ne yapıyorum arkadaşlar? Yukarıda ön görünüşü de yukarıda şu noktanın bakın nerenin şu kenarın hizasından gönyemi hizaladım. Aşağıda da üst görünüşte aynı şekilde şu bölgeyi çiziyorum. İsterseniz yardımcı çizgilerde çizebilirsiniz. Ama gönyeyi hizalamanız her zaman için daha güzel olur. Evet. Aynı şekilde burayı da çiziyorum. Bakın şu bölgeleri çiziyorum şu an. Burayı da çizdim. Getirdim. Şu kısmı da çizdim. Tamam. Tamamı 80'di. Ortası 40 mm ise o zaman şu kenarları 20'ye 20'dir. Ölçelim bakalım. Hemen şuradan. Şöyle 20 milimetre. Şuradan da 20 milimetre. Hemen çizelim bu bölgeleri de. Ve şu orta kısmını ne yapıyorum? Siliyorum. Evet. Ne yaptık? Şurası şu bölge çizdim mi? Evet. Bu bölge şu kısım. Şu 18 milimetrelik kısım. Aynısı burada da var. Şu kısım şurası. Şu bölge burada. Bu da burada. Peki devam edelim arkadaşlar. Nereyi çizeceğim?
Bakıyorum. Şu yarım daireyi çizeyim. Hemen 80 milimetreydi tamamı. Ortadan bir tane, tam ortadan bir tane merkez çizgisi çiziyorum. Hadi çizelim. Önce merkez çizgimizi çizelim. Dairelerimizin merkezini belirtelim. Ondan sonra da dairelerimizi çizelim. Bakın yukarıda gördüğünüz gibi ön görünüşteki merkez çizgisi noktasından ya da eksen çizgisinden ne yapıyorum? Hizaladım. Aynı şeyi, aynı eksen çizgisini ne yapıyorum? Buraya da çiziyorum. Şimdi şu radyüsümü çizeyim. Öncelikle yarıçapı kaçtı? 40 milimetreydi. Şöyle 40 milimetreydi. Bir saniye şuradan. Heh. Allah Allah, bu ne böyle? Tamam. Şuradan çizdik. Evet. Daha sonra aynı şeyi şuradan da çiziyorum arkadaşlar. Tamam, çizdik mi? Evet, çizdik. Peki şuraları ne yapıyorum? Siliyorum. Çünkü üstten baktığımda buralar yuvarlak şeklinde görünüyor. Sildim. Şimdi içindeki deliği çizmek istiyorum. Çapı 40'mış. Yarıçapı kaç olur o zaman? 20. Ben genelde şöyle şuralara işaret koyarak ölçüyorum 20-20. Tekrar cetvelle ölçü alma durumunda kalmıyorum. Şöyle yarıçapı 20 milimetre olan şeyi de dairemi de çizmiş oldum. Tamam. Şimdi ne kaldı üst görünüşte? Şu bölge kaldı. Bunu çizmem lazım. Bakın Hangi sınırı nerede? Hemen üst görünüşte bakın görüyorsunuz. Ön görünüşte pardon. Ön görünüşte şu üçgen yapımın şu sınır kısmını hemen buraya koyuyorum. Şu merkez eksen çizgimden hemen tamam. 25 milimetre şöyle çizdim arkadaşlar. Evet. Burası da oldu mu? Genişliği 10 milimetreymiş zaten. Şurası 10 milimetreymiş. Ben de 10 milimetre çizdim zaten. Merkez çizgimi şöyle ortaya aldım. 5 buraya, 5 buraya çizmiş oldum. Peki eksik var mı? Eksik var. Neresi var arkadaşlar? Bakın görüyorsunuz. Şöyle alayım. Sanırım evet görünüyor. Bakın şu kanalım görüyorsunuz bu böyle içten devam ediyor. Ben üstten baktığımda bunun varlığını biliyorum ama bu böyle içten devam ediyor. Üstten baktığımda varlığını biliyorum ama ne yapamıyorum? Göremiyorum. Bu böyle üstten gidiyor. Pardon, içten devam ediyor. Ama üstten baktığımda ben bu kanalın varlığını biliyorum ama göremiyorum. O zaman ben bu kanalı nasıl belirteceğim? Kesikli çizgiyle belirtmem gerekiyor. Nasıl belirteceğim arkadaşlar? Ön görünüşte bunların neyi var? Sınırı. Hemen şu sınırdan bakın gönyemi koydum. Görüyorsunuz şu sınırdan ben ne yapacağım? Bu kanalın kenar sınırlarından kesikli çizgiyle ne yapacağım? Varlığını biliyorum. Göremiyorum. Bunu belirtiyorum. Devam ediyorum. Bir de şuradan. Evet. Bakın ön görünüşte kanalın kenar sınırından ne yaptım? Kesikli çizgiyle belirttim. Burayı da bir de neyi çiziyorum arkadaşlar? Şu merkez çizgimden de aynı şekilde merkez çizgisi, eksen çizgisi ne derseniz eksen çizgimi belirtiyorum arkadaşlar. Buraya kadar sanırım bir eksiğimiz var mı? Bakalım. Sanırım şurayı da bir çizelim, düzeltelim mi? Evet. Sanırım buraya kadar bir eksiğimiz, bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Peki devam edelim arkadaşlar. Neredeyiz şimdi? Sol yanı çizeceğiz arkadaşlar. Sol yan görüntümüz. Bu da son Son üçüncü görünüşümüz. Peki arkadaşlar, çizelim bakalım. Şimdi sol yandan baktığımda, sol yandan bakıyorum arkadaşlar. Hangi bölgeleri görürüm? Şimdi renkli bir kalemle, bunlardan farklı renkli bir kalem. Ne yapalım? Mavi olsun. Sol yandan baktığımda hangi bölgeleri görürüm? Hemen karalayayım şöyle. Şurayı görürüm, değil mi? Şu bölgeyi görürüm. Bir de şöyle şu bölgeyi görür müyüm? Sol yandan baktığımda görürüm, değil mi? Mavi ile karaladığım kısımları ne yaparım? Sol yandan baktığım zaman görürüm arkadaşlar. Tamam, devam edelim. Peki genişliğim ne kadar? Görüyorsunuz 80 milimetreydi. İsterseniz buradan 45 derecelik gönye ile ne yapıyorduk? Kenarları taşıyorduk. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Şu şekilde ne yapıyorduk? Şöyle, değil mi? Çiziyorduk. Daha sonra da şurayı ne yaptık? Getirip taşıdık. Bakın 80 milimetre. Tamam. Diğer sınır çizgimiz de zaten şöyle devam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Sol yan görünüşteyiz. 80 neydi? Bakıyoruz zaten. Genişliğimiz şuradan 80 milimetre. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuranın yüksekliği 20 milimetreydi. Tamam. Ne yapıyorum? Zaten ölçmeme gerek yok. Hemen ön görünüşten bakın şu sınırdan koydum. Çizdim mi arkadaşlar? Evet, çizdik. Peki devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Ne yapıyorum? Üst kısmını çizeceğim. Şurayı çizeceğim. Şu U şeklindeki yapıyı çizeyim. Hemen şuradan da bir 80 milimetre çizmem gerekiyor. Evet. Şöyle.
Evet, hemen şuradan 20 20 yüksekliğim ne kadar? 48. Şuraya bakarsak 48 milimetre. Yani şu sınırdan, değil mi? Şurayı uzatayım şöyle. Tamam. Ama hangi sınırdan? Bakın 48 milimetrenin sınırı ön görünüşte burasıydı. Ben de buradan ne yapacağım? Şurayı çizeceğim arkadaşlar. Çizdim mi? Evet. Peki şöyle sanırım çok. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi daha net görünüyor. Tamam. Şu orta kısmı ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkartıyorum. Evet, çünkü şurası açık değil mi? Peki devam edelim. Nereyi çizmem gerekiyor? Şu bölgeyi çizmem gerekiyor. Peki tam ortadan şöyle tam ortadan şurası mı oluyor? Evet, 40 şurası. Evet. Bir tane bir kere şuradan bir eksen çizgisi de çizeyim de şuradan ne yapacağım? 10 milimetre kalınlığında 5 5 şöyle yukarıya kadar ne yapacağım? Çizeceğim. Bakın hangi sınıra kadarmış? Şu sınıra kadar. Bu sınırım burası değil mi? 48 milimetrenin şu sınırına kadar. Evet, benimki de şurası. Evet. Devam ediyorum şimdi. Dairemi çizmem gerekiyor. Şu deliği çizmem gerekiyor daha doğrusu. Deliğin çapı 40 milimetre. O zaman merkezden sol yandan baktığımda da varlığını biliyorum ama göremiyorum. O zaman ne yapacağım? Kesikli çizgiyle ne yapmam gerekiyor bunu? Belirtmem gerekiyor. Evet. Orayı da çizdim arkadaşlar. Peki ben sol yandan baktığım zaman şöyle sol yandan baktığımda arkadaşlar buraları da çok karalamışız ya. Neyse tamam.
Sol yandan baktığım zaman ben bu şu kanalın böyle içeriden devam ettiğini biliyor muyum? Biliyorum. Ama görebiliyor muyum? Göremiyorum. O zaman ben ne yapmam lazım? Bu kanalın varlığını biliyorum ama sol yandan baktığımda göremiyorum. Peki ne yapacağım? Hemen şu kanalın görüyorsunuz ön görünüşten şu hizalıyorum hemen T cetvelimle ve oradan ne yapıyorum? Kesikli çizgiyle kanalımı boylu boyunca belirtiyor muyum? Evet, belirtiyorum. Bakın görüyorsunuz. Oldu mu? Oldu. Peki başka eksik var mı? Başka bir tane eksiğimiz kaldı burada. Hangi eksiğimiz? Bakın sol yandan baktığım zaman şuraları ne yapamıyorum? Varlığını biliyorum ama şu bölgeleri göremiyorum. O zaman ne yapacağım? Bakın ön görünüşten hizaladım T cetvelimle. Bu bölgeleri de kesikli çizgiyle belirtiyorum. Çünkü ne yapamıyorum arkadaşlar? Şu bölgeleri sol yandan baktığımda varlığını biliyorum ama göremiyorum. O zaman buraları da kesikli çizgiyle ne yaptım? Belirttim. Arkadaşlar sorumuz şöyle, bakın şu şekilde gördüğünüz gibi tüm görünüşlerimizi doğru bir şekilde çizdik. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.